Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Manfrotto'nun bir fotoğraf makinesi çantasını tanıtacağım. Görüldüğü gibi ürünü ilk kez sizle açacağım. Ve ürünün kutusu yok, bu şekilde geldi. Etiketleriyle beraber duruyor. Şimdi ürünü alma nedenime gelince, tabii ki fotoğraf makinem için aldım. E, portatif olmasını istedim. E, çünkü fotoğraf makinem oldukça büyük, bana göre ağır ve e, çantayla çıkmak biraz açıkçası büyük bir çantayla çıkmak benim için zor geliyor. E, portatiflik benim için çok önemliydi. Onun için bu çantayı seçtim. Fakat tabii ki bu çantayı bu fotoğraf makinesiyle kullanamayacağım gibi o şekilde gözüküyor. Çünkü düşündüğümden çok daha fazla e, küçük çıktı. Manfrotto'nun bir ürünü. Manfrotto Holster X S Plus diye geçiyor. E, yurt dışında on sekiz euro ama e, Türkiye'de e, yaklaşık e, dolar artmadan önce yaklaşık e, bir hafta ya da on gün önce iki yüz on liraydı. Doların artmasıyla biraz da fırsat bildiler tabii. üç yüz elli liraya aldım. On, e, üç yüz elli liraya almadım. üç yüz elli liraya çıktım. E, kendi web sitesinin, mağazanın web sitesinde aynı ürün iki yüz doksan liraydı. iki yüz doksan liraya aldım. Yaklaşık on sekiz euro, yüz elli liralık bir ürünü iki yüz doksan liraya almak bile oldukça e, açıkçası kötü. Yurt dışında tanıdıklarınız varsa şu an Amazon Almanya'nın sitesinde iki adet daha stok var. Ee, orada bir tanıdığınıza aldırıp buraya da gelirken, e, getirtebilirsiniz açıkçası. Öyle yapmanız daha mantıklı diye düşünüyorum. Şimdi bu ürün görüldüğü gibi oldukça portatif. Bu arada, e, tabii ki, e, Nikon'u şu an kullanamadığım için, e, ürünün videosu ara, e, sahneleri güzel çıkmayabilir. Çünkü yaklaşık şu an iki kamerama S D kart ve durumundan ve Nikon'u da kullanamadığımdan dolayı görüntüler burada problem yaşanabilir açıkçası. Ürün ne kadar iyi detaylı gözüküyor bilmiyorum ama ürün bu şekilde.
Şu kısımda bir lens gözü var. Ama buraya tabii ki zoom lensler ya da büyük lensler konulamaz. İmkansız. Buraya e, ancak on sekiz e, ya da otuz beş milimetre, elli milimetre ya da e, işte aralık, aralıkları yine daha küçük lensler e, tam olarak oturabilir. Şu şekilde baktığımızda mesela bu elli milimetre, elli milimetre rahat bir şekilde çantaya sığacak gibi gözüküyor. Lens kısmına tabii ki. Şimdi ürün lens kısmından bahsettik. Bu kısım ayrılmıyor. Ee, birkaç ürün daha gördüm bu kısım ayrılan ama hatırlamıyorum da şu an. Ürün içerisine bu şekilde poşetini koymuşlar. Yine askısı geliyor. Şunu kesecek olursak ve ürünün işte içerisindeki e, bildirim kağıtları diyebiliriz. Şunları yırtmak gerek. Şimdi ürünü e, bakınız büyük lenste denemiyorum. En küçük lens elli milimetrelik bir lenste, yani boyutu ufak bir lenste e, ürünü çantaya koymaya çalıştığımda ürünü bu şekilde koymanız normalde gerek. Şu şekilde yapalım. Bu arada şu etiketlerini de sökelim. Şu etiketleri de sökelim. Yani Nikon D yedi bin iki yüz buna olmayacak gibi. Şimdi kapağını kapatmaya çalıştığımda deneyelim. Patlayacak çanta. Çantaya da zarar vermek istemiyorum.
Şuradaki kısım, bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Engelliyor. Vizör kısmı büyük geliyor ve şurada bir bombe oluşturuyor. Baktığımda da e, zorlanırsa e, tabii ki e, kullanılabilir ama bunu bu şekilde kamerayı çıkar, tak, e, çantaya koy yaparsanız hem kameranız zarar görebilir hem de çok istediğiniz rahatlıkta e, çantaya ya kapağını açık bırakacaksınız. Oldu mu? Evet, oldu. E, biraz şey oldu. Patlayacak gibi. İçerisinde elli milimetre var şu an. Ve bunun içerisine de otuz beş milimetre konulabilir. Peki iki lens alabilirsiniz aslında yanınıza. E, bu tabii yedi bin iki yüzden daha ufak bir makineniz varsa. Peki lensi çıkartalım, bir de öyle deneyelim. Ya aslında şu an kameranın da kapağı yok, bunu bu şekilde koymam sıkıntılı ama hemen bir deneyeceğim. İçine toz girecek çünkü. Sonra temizlemek dert. Yani sanki değişen pek bir şey olmadı. Şöyle yan koymayı denersek. Evet, yan koymak daha mantıklı. Yani, e, bunu tek lenste kullanmanız da kullanabilirsiniz de ama bu sefer lensi sök tak sürekli hiç portatif olmayacak. Şimdi bu ürünü geri iade etmeyeceğim tabii ki. Niye? Bir adet fotoğraf makinesi almayı düşünüyorum uzun zamandır. O makinelerden biri e, işte hafif olmasını düşündüğüm e, Nikon'un bir, sür, bir türlü e, takamadım.
Şu şekilde yapayım. Nikon'un Nikon'un diyorum, Sony'nin Alpha altı bin altı yüzü. Alpha altı bin altı yüz aynasız bir fotoğraf makinesi ve bundan, e, daha hafif ve daha ufak olduğu için bu çantaya mükemmel şekilde lens de sığacaktır. Yanına da ikinci lensi aldığınızda oldukça portatif olur kullanmak. Ürün bu şekilde. E, bununla da kullanılabilir ama pek efektif olmaz diye düşünüyorum. Yani, e, çünkü çantaya, e, ürünü, yani kamerayı koyup çıkartmak çok dert. Şöyle bir askısı var. Askısı da ayarlanabiliyormuş. Bugün sizlere bu ürünü tanıttım. Manfrotto'nun fotoğraf makinesi çantası. Umarım alacak olanları aydınlatabilmişimdir. Şu şekilde de kameraya yeniden bir ürünü gösterecek olursam. Şurada bir lens gözü var. Burada fotoğraf makinesi. Şurada bir, e, S D kartlarınızı koymanız için bölüm var. Gayet güzel yapılmış. Daha sonra şurada da bir nerede olacak? Başka bölümümüz var mı? Evet. Burada da bir adet pil ve yine S D kartları koyabileceğiniz bir bölüm var. Ürün bu şekilde. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Videoları paylaşırsanız çok seviniriz. Ee, ve, e, abone olursanız da çok seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.